Aga nasıl bir oyundayız aga? Kaybol lan mahalleye. Lan! Aa, Azrail lan bu. Aga ne oluyor önümde de adamlar.
Aga ne oluyor sana aga?
<laughs> Ne yapıyoruz biz? Neyin peşindeyiz lan? Fena fightlar ha. Çok fena fightlar. Ya Alihan eskisi gibi bu güzel izleyicilere şarkı söylemek istiyorum. Başlıyorum o zaman. Çok kısa, tamam tamam söyleyeceğim. Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir. Becerebilirsen sabret hadi. Bu şarkıyı bir gün doğru da söyleyeceğim, halledeceğim ve başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni Minecraft Psychologic bir One Man Squad maçını ve dünyanın en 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 güzel izleyicileriyle. Nere? Nere? Silah var orada.
Beni dinler misin?
Silah var orada. En
Sadece bir saniye. Niye bu kadar tatlısın?
Bismillahirrahmanirrahim. Haşa ne oluyor lan? Vallahi bir ateşime falan baktım, hemen bir kontrol ettim. Ne oluyor? Aha, aha, bir dakika. Bir dakika. Kardeşim sen bir sal, bir sal, bir sal. Geri bak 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 kilimi çalıyor bak. Bak çalma o kili, çalma o kili kardeşim. Dünyanın en güzel izleyicine seslenemedim anasını satayım. Şu yedi mermi mi daha iyi? Ya bu sıfır kırk beşlik daha iyi diye biliyorum. yedi mermi ama tak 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 direkt bitirebiliyorsunuz güzel izleyiciler. Öyle bahsedeyim size. Çok tatlı haberciklerim var bu videoda. Çok güzel haberciklerim var. Sadece bir bekleyin.
Dur kardeşim geçme.
Şurayı bir halledeyim ya. Bir var ya bir bekleyin, ben şurayı bir halledeyim. Halledeceğim gerisini. Uzi'yi alıyorum burada yakın fight'ta. Şu tabancayı alıp geri bırakalım. Mermisi işimize yarar.
Bir saniye geçme.
Yan tarafta bir takım var. Okey, yan taraftaki takım biliyoruz. Başka bir takım bana gelecek galiba. Nerede? Bekle.
Oğlum bana vursana bir tane.
Tamam. Okey. Hızlı bir şekilde bir botçuk girişi oldu buraya. Tamam, şu uzatılmış bulsam var ya süper olacak. Abi skarel almayacağım. Skarel almayacağım. Oğlum bir sakin ol lan. Killeri çalınmasın.
Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Tamam, A K'de altı x'in takılması beni bir hoşnut etmedi. Bu arada ben size onlara söyleyeyim. Güzel. Bizim şurada tek var ya. Aha yanda. Yanda trollüyor biri. Yanda biri sıktı ama böyle boş bir sıkma yaptı ya. Aha bak. Daha bir sıkıyor. Gördüm. Tamam artık. Baydık onu, okey. Ulan görüyorum seni de. Arkam beni görüyor mu? Görmüyor. Bu mermisi bunu halleder. Bomba atmaz değil mi? Bir dakika, ben mi daha üstteyim? Bunlar mı daha üstte? Ben daha üstteyim değil mi bu adamlardan? Tamam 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 bekle. Bakmadan attım vallahi. Lan! Aa! Azrail lan bu. Lan Azrail! Aga çok kötü oyuncusun. Oğlum orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Bir dakika. Aga nasıl bir oyundayız aga?
Aga ne oluyor sana aga?
Sıkıntı. Bak başka bir adam gitti onun yanına galiba. Bak bir.
Ya ya öyle çok da bakılmaz be vampircik. Çıkacak, onu vurmam gerek. Çıkacak, onu vurmam gerek. Çıkacak, onu vurmam gerek, hadi. Şöyle bir şey yapacağım. Bomba atıyormuş gibi yaptım. Nice! Azrail! Kaybol lan mahalleye. <laughs> Ne oluyor vallahi? Azrail ben demedim. Vallahi yeğen. Ben o var ya Skaleci'ye bir dönsem ona takarım ha. Ona takarım her neyse. Bu adamlar benim üzerime rushlamasını bekleyeceğim. Birazcık buradaki fightları kontrol etmeye çalışacağım. Ben sizlere çok güzel haberciklerden bahsedeyim artık.
Beni dinler misin?
Bildiğiniz üzere bu geçtiğimiz günlere çok beğenildi bir olay yaptık. Bu yeni gelen var ya silah. sekiz tane geliştirebilir olan silah abi. Biz o kutuyu yapıyoruz gene. Ama nasıl yapıyoruz? Şimdi çekilişteki olan devam ediyor zaten. O konudan yana can, kafanız rahat olsun. Çekilişte yaptığımız olaycık devam edecek arkadaşlar. Ama ve lakin biz dedik ki neden izleyicilere şey yapmıyoruz? Canlı yayında canlı canlı çekilişle vermiyoruz diye düşündük. Ve onun için abi bu akşam saat yedide bu o videodaki çekiliş haricinden bahsediyorum. Bu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda yani akşam saat yedide Barış Caddesi'ndeki yayında, bir dakika ne oluyor? Hadi be. Tamam. Niye bu ölmüyor ya? Oğlum adam ölmedi. Oha. Orada başka bir adam çıktı. Başka bir adam onu vurdu. Tamam. Tamam. Böyle bir şey yapıyorum. Bak burada pusan birisi vardı. Onu aldık biz. Oğlum ne oluyor? Aga ne oluyor? Önümde de adamlar gidiyor. Bekle. Onu hallettik. Şu eve girenler var. Tamam onu hallettik. Abi ne oluyor?
Ne olmuş? Anayla.
Burada bir tane adam var. Bekle. Bak bak bak, arkadaşı kurtarmaya gidecek o. Hadi bir mermi. Onu kurtarmaması lazım. Arabayla mı gidip alıyor onu? Aha baydım onu da. Çok güzel. Çok güzel Barış. Çok güzel Barış. Hadi hallettin oğlum bunu da. Bana deniyor birisi. Bana deniyor birisi de şunu almam lazım. Abicim bana niye sıkıyorsunuz oğlum? Ben ilerideki olayı hallediyordum ya. Red Zone üzerime düşmez değil mi?
Şaka lan şaka.
Şimdi çok sıkıntılı bir olaya geldik. Çok değişik bir maç çıkıyor. Toki'de kaç kill çıkacak? Daha kaç kill çıkabilir arkadaşlar? Bu üç kişi üzerime rushlarsa çok sıkıntı. Onu halletmem lazım benim şimdi. Şöyle yapacağız. Bunları alacağız abi. Biz bununla oynamaya devam edeceğiz, tamam mı? otuz beş mermi otuz beş. Şunu çekeceğiz abi şuna. Sprey atmamız gerekse bunu yapacak. Dediğim gibi abi. Nimo T V Barış Caddesi'nde sizler de girip bu çekilişe katılabilirsiniz. Akşam saat yedide, yani erken yayın olacak. Öyle söyleyeyim size. Tamam hallettik onu. üç adamlar ama. Tamam şurada kaldırıyor. Hadi o kapı kırıl. Tamam. Abicim seni geçirmemem lazım ya. Ulan. Abi rushlayacağım rushlayacağım da anasını satayım. Şey yok ki. Spider-Man'cilik yok ki, bak çıldırıyorum gene ya. Bomba lazım bize, bomba lazım bize. Şu an burada bomba lazım abi bize. Aha. Bombayı buldum. Vallahi bombayı buldum. Hadi. Tamam bu gitti. Faker. Faker on dokuz. Lolcu lan bu.
Oğlum çallardan göremiyorum seni ya. Aa, o evin içine git. Aa! Bir adam solda, bir adam sağda kaldı ya. Yapmamam gereken bir hareket yaptım. O adamı geçirmemem lazım arkadaşlar benim. Arkada adam geliyor şimdi.
Niye bu kadar tatlısın?
Tamam, güzel. Bayağı yordu bak beni bu oyun. Beni oyun şimdi yordu. Oğlum on altı kill ne? Sadece buradan. Ne yapıyoruz biz? Neyin peşindeyiz lan? Aman on beş kill. Bir altı x daha çıktı şaka gibi. Tepede mi bu? Ne yapıyorsun lan? Bu ne yaptı? Bunlar bu kadar mıydı? Galiba bunlar bu kadar da. M dördü var bu adamın. Şöyle şunun yerine M dördü alabilir miyim abi? Şaka maka bir yana bence biz buraya gittik. Yemin ediyorum size biz buraya gittik ya. Ulan bedel ödedik lan buraya almak için. Faker kardeşleri kestik kardeşim. Ne oluyor? Abi çift M dört yapalım yürü. Hiç yedi altmış iki mermisiyle kafamızı karıştırmayalım. O zaman abi şuradaki buggy'e doğru ilerleyeceğim, tamam mı? Oradaki buggy'cimi alacağım, keyfime bakacağım. Dediğim gibi akşam saat on dokuz sıfır sıfırdaki yayına gelmeyi unutmayın. Ee, ben zaten hakkında ekstra bir duyuracağım abi. Onun yanı sırasında dediğim gibi bir sürü de çekilişçik olacak. Siz güzel izleyici ve arkasından dört versus dörtler sizlerle oyunlar falan fistan olacak. Bunlar olacak yani bilgileriniz olsun. Öpüyorum hızlıca diğer takımlara. Let's go. Aha adamlar geliyor lan. Adam kaldırdı, adam kaldırdı, adam kaldırdı. Dur. Bu ne? Kardeşim. Seni bir indirelim hemen. Adamın ne yapıyor? Onu da hallettik, onu da hallettik. Çok güzel. Şimdi bu bir daha mı çağıracak buradan? Ben onu merak ediyorum. Arkamda da bir silah sesi vardı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane sis bırakmak zorundayım buraya. Çünkü gerçekten sıkıntı var burada. Adamını kaldıracak. Biz evin üzerine oynarsak, şu kenardan evin üzerine çıkartırsak bunları hallederiz. Ben size söyleyeyim. Onu nasıl yapacağız? Şöyle şuraya kafa atacağız. Burada bir adam daha var bu arada. Burada bir adam daha var. Yemezler, burada bir adam kaldırdınız siz. Acaba bu dışarı mı çıktı? Yo. Çıkan adam bu kadar loot'ta çıkmaz burada. Çıkan oyuncu bu muydu? Bu da imkansız. Aa, buymuş. Tamam tamam tamam. Okey okey. Ben dedim ki bir adam daha var galiba da yokmuş abi. Devam o zaman ya, güzel gidiyor. Bak. Ulan ne ince gözüm var ya. Hayır. Var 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 abi var. Gördüm ya orada bir silah sesi geldi ya oradan. Vallahi çok iyi yirmi kilo. O dok galiba ama ya. Baksana mantıksız mantıksız sağa sol gidiyor. Tamam dohmuş bu, okey okey. Güzel. Burayı on numara beş yıldız hallettik. yirmi kalan. Aha. Oyuncu. Oyuncu yere attı çünkü. Yere attı oyuncu o. Oğlum nereden çıktın sen ya? Çocuk diyordur ne oluyor anasını satayım.
Ozan nerede çıktın Ozan? Abi clickbait olmasın yirmi kilo olsun diye mi geldim buraya kardeşim buna? Bu ne ya? Bu iki saattir bir yerde pusuyordu bu arada. Net. Başka başka olmadı. Lastiğimi aldı. Neyse bu götürür bizi en azından ya bir süre. Durun şuradaki bug'ime geri döneyim ben. Fena fightlar ha. Çok fena fightlar. Hop yukarıda bir airdropçuğum var. Çok da airdrop almamıza gerek yok ama nedir, bir avukçuk, yirmi avukçuk çıkarsa alabilirim ya kendine. Ya da buraya bir takımlar oynayabilir. Hemen hızlıca bir kontrol edelim. Nice. Ulan başka bir şey isteseymişim ya. Avuk geldi lan harbiden. Cidden başka bir şey isteseymişim. Yani sizin güzelliğiniz, sizin size şans isteseymişim. Size güzel bir hayat isteseymişim derken ben kaçıyorum arkadaşlar. O neydi? Baydım onu. Bu üzerime oynayabilir ya şu an. Bak. Ben ne dedim? Biraz daha açığa çıkacağım. Aha A V M ile. O nasıl bir nick lan? Nick çok korkutucu ha. O nick ne lan öyle? Abi yerimi bıraktım. Bırakmak zorunda kaldım. Harbiden çok dengesiz bir olay var ha burada. Ne oldu şimdi? Bu adam öldü. Eve mi gitti o adam ya? What? Evde adam var. Tamam A V M denedi bana. Onu biraz öyle yordum. Şöyle bir şey yaptım. A V M'si var. A V M'si beni çok korkutuyor ya. Onlar da oradaki eve gitti. Şansa bak. Anasını satayım şansa bak, çay iç. Bunlar şuradaki evdeler mi şimdi? Abi alanı eve attı. Şaka. Alanı eve attı. Benim de bir vurduğum çocuk öldü galiba. Ben şu kenardan kenardan yerimi alacağım. Arkamdan A V M'li gelecek yüksek ihtimalle. O yüzden şu, onunla şu an çok çatışmak aslında var ya. O şuradan alana girmeyecek mi ya? Yok mu onu vurmam? Bak bak. <laughs> Artık yok. Artık yok kardeş. <laughs> İyi tahmin ettik. İyi tahmin ettik. İleriyi görmek değil de bu yani olabilecek senaryo. Bu burada olması gereken senaryo ama benim bu adamdan bomba almam lazım. Büyük ihtimalle bir... Bak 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 bak. Tamam o bana loot'u aldırmayacak. Ne oluyor lan? yüz tane mermiyi hak etmiyorum oğlum ben.
Ben şuradan loot yapacağım. Yapmak zorundayım arkadaşlar çünkü mermim yok, mermim. Sıkıntıya gireriz. beş elli altı lazım bana. Adam oradan sıkarak burayı deldi. Birisi de trollüyor. Birisi de trollüyor. Ben onu fark ettim de halledeceğim şimdi onu, bekleyin. Şurada yakında bir yerde bu arada bir kişi. Baba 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 baba. O ne lan? Bu alan vurur bu arada. Ananı. Hayır! Ya hayır ya. Abi üç kişi oraya almış, üç kişi oraya almış, alanı buraya atmış. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Olamaz! Kesinlikle olamaz!
Hayır. Gerçekten orada dağ bakı olmasa bak yani bu aynen aynen falan yok cidden. Orada o dağ bakı olmasa abi. Aha, o dağ bakı olmasa o spreye tertemiz üç bin yedi yüz hasarlık yirmi iki leşlik bir oyun. Ama çok güzel bir toki fight oldu. Çok güzel bir Toki'den çıkış yaptık. Elimden gelen en iyisini yaptım. Gerçekten bir takım talihsizlikler oldu. Bir takım talihsizce bir olay yaşadık. Kusura bakmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. One Man Squad videonun devamı gelsin diyorsanız abi beğeni sayıcıklarınızı lütfen eksik etmeyin diyorum. Ekran videolardan, hatta şu ekrana geçeyim geri. Ekran videolardan hangisini izlemek istersen onlara tıklayıp geçip izleyebilirsiniz ve akşam saat dediğim gibi on dokuz sıfır sıfırdaki Nimo T V Barış Caddesi'ndeki canlı yayınıma katılıp oradaki çekilişlere katılabilirsiniz. üç kişi, üç şanslı kişinin hesabına dediğim gibi izleyicilerden yirmi K C'lik yükleme yapacak ve sekiz tane silah çıkartacak, bilgi dahilinde olsun diyorum. Şuradaki butoncuğa tıklayıp da abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Öpüyorum hepinizi. Sağlıcakla. Bay bay.